Bir takipçimiz demiş ki kızlar okumazsa kadın doğum doktoruna nasıl gideceğiz?
Kızlar okumazsa derken okunmaya karşı değiliz ama erkekler arasında kadın erkek karışık. Bir de başını açma mecburiyeti. Gel buna fetva ver. Yani şimdi erkek doktora kadının muayene olması, kadın doktor yoksa erkek doktora kadının muayene olması caizdir. Ama gel diyebilir misin ki erkeklerin arasında ne olursa olsun kadının başını açması caizdir? Onu diyemeyiz. Ama bu gibi haramlar olmasa, ondan sonra kadınlar kendi aralarında hocaları olsa, yöneticileri olsa okusalar buna müsaade vardır. Ama şu anda böyle bir düzen olmadığından da mecburinin dışında gidip kız başını açsın da okusun, doktor olsun biz bunu diyemeyiz. Çünkü o öbür taraftan zaten dünya kadar bu vaziyette okuyan var.
Hı.
Kadın doktorundan da bol bir şey yok. Şimdi orada o kadar insan yani o günahına razı olarak, yani razı demeyelim, razı olmak küfür olur, inkar olur, razı demeyelim. Yani günahını
Evet.
bilerek girmiş, okumuş, doktor olmuş. O zaman biz kadına demiyoruz ki, biz de kadın doktor arıyoruz hanımımız için.
Hı hı.
O zaman biz ona demiyoruz ki, bu saçını açık okuduğu doktor oldu, onun için buna gidilmez, erkeğe gidin. Öyle bir şey olur mu? Bu hangi yoldan okuduysa okudu, bu kadındır. Ona gidilir. Ya dolayısıyla eksik yok ki. Fazla var. Dünya kadar kadın doktor. Zaten o şeyi bilerek yine de gidip, yani haramdan sakınmayarak doktor olan çok. Şimdi haramdan sakınanlara da siz de doktor olun da efendim başınızı açın. Niye diyelim ki? Zaten böyle bir ihtiyaç şu anda yok. Söz konusu değil bu soru.
Hı hı.
Bir defa şu anda böyle bir efendim ihtiyaç yok iken bu sorunun sorulması abes. Bir.
Hani kadın doktor olmasa da
Ha, abes. İkincisi, olmadığı zamanda da zaten erkek doktora zaruret miktarı müsaade var.
evet.
Evet.
Hocam ben bir mürşide